Merhaba sevgili yay ve yükselen yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şule. Bu videoda Şubat ayını detay detay, tarih tarih yorumluyor olacağım sizler için. Bu ay sizlerin artık net bir karar alacağınız, gerçekten burada ilişkileriniz, yakın çevreniz, işiniz bir yön belirleme ayı olarak gözüküyor sizler için. Ve kararsızlıkların bittiği, bazı fikirlerinizi tamamen bıraktığınız, bazı planlarınızı da somutlaştırdığınız bir ay olacak. Ama böyle çok hızlı bir ay, çünkü bu ay boyunca konuşmalar, yazışmalar, görüşmeler ya da kısa yolculuklarınız hızlanacaktır. Ama bu hız gerçekten sizi net bir karara götürecek arkadaşlar. Ve ay sonunda artık ne söyleyeceğinizi, neyi savunacağınızı ya da nereye gideceğinizi çok net biliyor olacaksınız. Şimdi sizler için Şubat ayının enlerini hazırladım arkadaşlar. En şanslı günleriniz 7, 8, 9, 10 ve 13 Şubat. Şimdi bugünlerde hangi konularda şanslısınız? Görüşmeleriniz çok kolaylıkla akacaktır. Beklediğiniz cevaplar gelecektir. Mesajlaşmalar ya da haberler hızlanacaktır arkadaşlar. Kritik günler olarak ise 2 ila 17 Şubat'ı not alabilirsiniz. Çünkü önemli bir konuşma yapılabilir. Burada bir karar netleşebilir ya da bir yön değişimi getirebilir bu tarihler size. Dikkatsizliğe açık günler <clears throat> şöyle diyelim 18 ila 22 Şubat arası. Burası dalgınlığınız artabilir. Yanlış anlaşılmalar için riskli bir süreç. Aceleci de davranmamanızı tavsiye ediyorum. 7, 10 ve 17 Şubat ise sizin artık böyle bir sözleşmeyi imzalayabileceğiniz ya da söz verilecek bir karar günleri diyebiliriz bunlara. Lütfen bu tarihleri not alın ya da videoyu kaydedin. Çünkü şimdi ayın akışını detaylıca açıklıyor olacağım. Siz de daha sonrasında geriye dönüp bakabilirsiniz. Şimdi Şubat ayının ilk yarısı gerçekten görüşmelerin çok hızlı olduğu, konuşmalar, planlar dolu dolu olacaktır. İkinci yarısı ise artık bir eleme zamanı, karar zamanı ve netlik zamanı diyebilirim. Yani ay sonuna doğru geldiğinizde bir yön netleşecek ve o kararsız kaldığınız ya da seçenekler olan konularla ilgili seçeneklerinizi de azalttığınız bir durum gerçekleşecek. Şimdi 1 ila 4 Şubat aralığına geldiğimizde 1 Şubat sizin için bir haberin gündeme geleceğini gösteriyor harita. Uzun zamandır beklenen bir konuşma da yapılabilir. 2 Şubat için ayın en önemli günlerinden bir tanesi arkadaşlar. Burada bir konu netliğe kavuşacak. Net bir şekilde konuşulacakmış gibi bir karar da alınabilir. 3 ila 4 Şubat, 2 Şubat'ta konuşulanların sonucunu ortaya çıkaracak ve bu size bir yol haritası çiziyor olacak. Yani bugünlerde verileceğiniz kararlar ay boyunca etkili olacak arkadaşlar.
Ve 2 Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ı. Şimdi burası sizin biraz düşünce biçiminizi, savunduğunuz fikirleri ya da geleceğe bakış açınızı gündeme getirecek gibi duruyor. Kararlarınız, inançlarınız, gideceğiniz yön. Yani artık bir şeye dayanamıyorsanız ya da bir şeye inanmıyorsanız burasını netleştireceksiniz. Ve bir düşüncenizi tamamen kapatıyor olacaksınız. Şimdi bu dolunayın biraz 2017-18 ve 2020 başında da aynı benzer karar ve yön değişimlerini hatırlatıyor olmalı sizler için. Öyle mi, lütfen yorumlara da yazınız. Bu dönemde, yani o dönemlerde bir eğitim, bir yolculuk ya da hukuki konular öne mi çıktı acaba? Yani 2026 Şubat bu temaları artık sonuca bağlayacaktır. 7 ila 10 Şubat arasında görüşmeleriniz, sözleşmeleriniz hızlanacak. Yani bir akış zamanı, akıcı bir zaman. Özellikle 7-8 Şubat görüşmeler için, toplantılar için, anlaşmalar için çok destekleyici. 9-10 Şubat'sa olumlu geri dönüşler alabileceğiniz, beklediğiniz cevapları bulabileceğiniz günler. Yani bu dönemi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum kesinlikle. 11-14 Şubat ise şimdi sosyal açıdan aktif olacak bu tarih aralığı sizin için. Bu hareketlilik aşk da olabilir, neden olmasın. Bekar yaylar, yakın çevrenizden veya bir yolculukta tanışma ihtimaliniz olabilir mi? Olabilir. İletişim çok hızlı ve akıcı olacaktır bekar yaylar için. İlişkisi olan yaylar ise konuşulması gereken konuları artık masaya tekrar yatıracak ve bir netlik sağlayacaktır. Bugünlerde iletişimle çözülen meseleler gerçekten işinize yarayacak arkadaşlar. İletişim çok önemli ve çok kuvvetli olacak. Şimdi 17 Şubat'ta da Kova burcunda bir güneş tutulması var. Yılın en önemli olaylarından bir tanesi ve burası sizi yakın çevreniz, kardeşleriniz ve iletişim dili alanınızda çalıştırıyor olacak. Bu tutulmayla birlikte bir konuşmayı tamamen kapatabilirsiniz. Bir bağı ya koparıp ya da güçlendirebilirsiniz. Düşünce biçiminiz değişiyor arkadaşlar yani. Ve bu tutulma biraz 1990, 1999 ve 2008 dönemlerinde benzer iletişim ve karar temalarını da getirmişti. Bir hatırlayın o yılları. 2021 ile 22'de de yani o zamandan bu zamana kadar sürüncemede kalan bir konuşma varsa, netleşmeyen bir karar varsa o tutulma buraya da kesin sonuç getirecektir arkadaşlar. 18 ile 22 Şubat aralığına geldiğimizde biraz dikkat etmeniz gereken günler. Yani acelecilik, yanlış anlaşılmalar ya da iletişim kazaları yaşanabilir. Aceleci davranmayın, hızlı kararlar vermeyin. Özellikle trafikte dikkatli olun. Mesajlaşmalarda yanlış mesajlaşmalar, yanlış kişilere gitmesi olabilir. İmzalarda da temkinli olmanın faydası var. 20-25 Şubat aralığına geldiğimizde artık aldığınız kararlar somutlaşıyor olacak. Planlarınızı uygulamaya başlıyor olacaksınız. Bu süreçte bir yolculuk planınız netleşecek olabilir ya da eğitim veya başvuru süreciniz ilerleyecek olabilir. Belki de yurt dışı vize, pasaport işleriyle de ilgili olabilir.
26-28 Şubat yani ayın son günlerinde ise tempo düşüyor. O yüzden bazı işleriniz ertelenebilir. Bu dönemi hani aldığınız kararları gözden geçirmek ya da eksikleri tamamlamak için kullanırsanız çok uygun düşecektir. Şubat ayı yani sizler için kararlarınızda kesinlik kazanacaksınız. Bir yön belirleyeceksiniz ve iletişim trafiğiniz inanılmaz fazla olarak artık netleşecek diyebilirim. Bu ay sonunda sizler çok daha az konuşuyor, daha net hareket ediyor olacaksınız sevgili yaylar. Güzel bir ay olsun. Videoyu dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Yükselen burcunuzu dinlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Dediğim gibi tarihleri not alınız ya da videoyu kaydediniz. Zaten bu kanalda aylık burç yorumlarının yanı sıra yıllık öngörüler, dönemsel gökyüzü analizleri ve özel başlıkları da paylaşıyor olacağım. İlginizi çeken videoları kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınız benim için çok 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 kıymetli. Hepsini ayrı ayrı okuyorum. O yüzden yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.